29 yaşıma girdim. Galiba artık genç değilim. İnsan 30 yaşına 20 yaşından daha yakın olmaya başladığı zaman hayatında bazı şeyler değişmeye başlıyor. Ve ben şu an 30 yaşıma olabilecek en yakın yaştayım. 29 yaşındayım. Ve hayatımda gerçekten bir şeyler değişmeye başladı. Artık bedenimde de farklılıklar olmaya başladı ve bunu hissediyorum. Yani yavaş yavaş yaşlandığımı hissediyorum diyebilirim. Örneğin eskiden 20'li yaşlarımın başlarındayken, henüz daha gençken, çıtırken gece geç saatlere kadar 3'e, 4'e, 5'e saatsiz takılabiliyordum. Sabah kalkıp işe gitmem gerekiyorsa sabah kalkıp işe gidebiliyordum. İşten sonra provaya gidiyordum. Provadan sonra tekrar akşam takılıp tekrar ertesi gün aynı tempoyla bu şekilde hayatımı sürdürüp işte haftada bir, haftada iki böyle uzun uzun yatarak toparlayabiliyordum. Şimdi öyle değil. Şimdi işte 1'e 2'ye kadar oturduysam, sabah erken kalkarsam o günüm mahvoluyor. Artık dinlenmeye ihtiyacım var. Bunu hissediyorum. Onun dışında 20'li yaşlarımın başlarına göre, gerçi ben çok işte ara ara kilo alan, ara ara kilo veren bir insanım. Ama işte 20'li yaşlarımın başlarına göre en az bir 5-10 kilo fazlam var ve bu fazlalıkları dizlerimde hissedebiliyorum. Yani dizlerimi hissediyorum. Bir kere hani dizlerini hissetmeye başladığın zaman galiba hayatında artık bir şeylerin böyle değişmeye başladığını anlıyorsun. Ne bileyim, sırtım eskisine göre daha çok ağrıyor. Hani eskiden yaşadığım sırt ağrıları daha çok işte ne bileyim bilgisayar önünde çok fazla oturmaktan, işte ders çalışırken işte sırada çok oturmaktan vesaire vesaire oluşan sırt ağrılarıydı. Artık no context sırtım ağrıyabiliyor. İşte bir otobüse yetişmek için koştuğum zaman çok daha hızlı nefes nefese kalabiliyorum gibi gibi fiziksel olarak ve işte takılma alışkanlıkları olarak böyle birçok farklılık hissetmeye başladım. Ve tabii bazen işte kendi yaş grubum insanlarla konuşurken bu tarz farklılıkların onlarda da olduğunu saptayabiliyorum. O yüzden benimle aynı düşünen insanlar, benimle aynı şeyi hisseden insanların olduğunu da biliyorum. Mental olarak da aynı hissetmiyorum. Yani 20'li yaşlarımın başına göre daha stresliyim diyebilirim. Stres bilmiyorum çok doğru bir tanımlamam oldu bu durum için ama daha kaygılıyım geleceğe dair. Çünkü ne bileyim hayatta alabileceğiniz bazı virajlar var ve hani kaç tane olduğunu tam olarak bilmiyorum ama sanki gençken çok daha fazla zigzag yapabiliyorken böyle yaş ilerledikçe biraz daha böyle işte şuradan geniş döneyim, buradan geniş döneyim gibi düşünüyor insan. Sanki ben öyle hissetmeye başladım. Profesyonel anlamda henüz daha yolunu bulamadıysan artık böyle 30'lu yaşlar böyle yani 20'nin sonları böyle son virajlar gibi hissediyorum. Ben de o yüzden ne yaptım? Tabii ki istifa ettim işimden. <laughs> Buraya nasıl bağladım bilmiyorum ama yani işte bütün bu düşünceler beni böyle işten çıkmaya itti. Çünkü işte şu an artık bu yaşta Kendi yapmak istediğim şeyleri yapamazsam, yapmazsam veya en azından buna uğraşmazsam hayatımın hiçbir noktasında tekrar geri dönüp bu anları yaşayamayacağım gibi hissettim. Hep böyle bir ufak bir kaygı hissediyordum. Ya başaramazsam, ya olmazsa, ya istediğim işi yapamazsam gibi gibi böyle bir sürü böyle sorgulamam her zaman oluyordu ama artık böyle 30'uma yaklaşınca gerçekten hani abi ya bu son dönemeç ya da hani sondan 1-2 hani bir daha şu anda hani istediğim şeyleri yapamazsam ve tekrar böyle bir iş, herhangi bir iş bulursam ve o herhangi bir işte birazcık ilerlersem 5 sene 10 sene sonra tekrardan abi her şeye sıfırdan başlıyorum diyebilecek miyim diyemeyecek miyim çok emin değilim. O yüzden böyle 20'nin sonları 30'ların başları birazcık böyle kritik yaşlar gibi hissetmeye başladım. Ve hani çevremdeki insanlarla da artık böyle muhabbetlerimiz falan biraz daha farklı. Ne bileyim artık işte insanlar düğünlerine davet ediyor. Artık işte çocuğunun doğacağından bahsediyor. Çevremdeki diğer insanlarda da benim yaş grubum insanlarda da benzer işte refleksler, benzer değişimler olmaya başladığını hissettim. Ve sonra birazcık internetten araştırma yaptım. Bilimsel verilere dayanmasa da muhtemelen 30'lu yaşlara yaklaştıkça yaşanan bu sendromların hepsini böyle 30 yaş sendromu adı altında böyle bir toplamışlar. Ve kısaca şöyle okuyayım size. 30'lu yaşlar artık okul döneminin sona erdiği, iş hayatımızın belli bir seviyeye geldiği, maddi anlamda artık özgürlüğümüzü kazandığımız dönemdir. Yani bu <laughs> tabii herkes için geçerli değil. İş hayatının belli bir seviyeye geldiği, geçiyorum o kısmı. Bu açıdan bakıldığında her şey yolundaymış gibi görünür. Bununla birlikte bu yaşlarda hayattan beklentiniz giderek artar. Bu kesinlikle doğru. Artık yani standartlar biraz daha yükseliyor. Ne bileyim işte bir tatile gideceksen o tatilin hani kalitesinden beklentin artıyor veya işte tatilden beklentin artıyor. Yani işte daha yeni istifa ettim ben. Daha öncesinde hani çalışıyorken dinlenmek istiyorum. Kafa dinlemeye tatile gidiyorum artık gibi bir durum söz konusu. Eskiden çok böyle düşünmezdim. Yani takılmaya gidelim, işte kafa dağıtmaya gidelim gibi bir yerdeyken bu sefer gerçekten fiziksel olarak dinlenmeye tatil yapmak istiyorum gibi. Mesela tatilin biçimi bile değişiyor. Veya işte hayattan beklentiler, ne bileyim 20'li yaşlardayken daha böyle düşünmeden harcayabilirken hadi oraya gidelim, takılalım, şunu yapalım, eğlenelim, gezelim, tozalım diyorken artık böyle 20'li yaşların sonlarına böyle 30'lu yaşlara gelince insan sanki biraz daha geleceğe yatırım yapayım, işte daha konfor içerisinde yaşayabileyim. Araban yoksa işte bir araba alayım. İyi, güzel bir evin yoksa yani bu kirada olan bir ev de olabilir. Hani hayat standartlarımı arttırayım gibi bir mantaliteye giriyor. Hayattan beklentin yükseldikçe iç sesin artar. Evet, olay tam olarak aslında burada başlıyor. Kafanın içindeki sesler sana artık abi kaç yaşına geldin hala şunu beceremedin. Kaç yaşına geldin hala şunu yapamadın. Kaç yaşına geldin hala işini tam olarak oturtamadın diye böyle hani söyleniyor da söyleniyor böyle. Bir yandan seni buradan böyle kemirmeye başlıyor. Muhtemelen eğer 30'lu yaşların sonlarına kadar hala böyle ayakları yere basan bir kişi haline gelmediysen yani İşte iş anlamında olur, kariyer anlamında olur veya hedefin neyse o anlamda olur. Hani bir yere gelmediysen muhtemelen 30'lu yaşların sonunda bunu çok daha sert bir şekilde yaşıyorsundur. 29 işte bu 30'lu yaşların başı, 20'nin sonlarında bunu böyle bir tık sert bir şekilde böyle duymaya başlıyorsun. Bir anda kendini eleştirmeye başladığını fark edersin. Sürekli olarak hedeflerinin ne kadarına ulaştığını, doğru seçimler yapıp yapmadığını sorgulamaya başlarsın. Evet, ben de mesela tam olarak böyle oldu. Ben herhangi bir iş yapıyordum. Hani tamamen geçimimi sağlamak için iş yapıyordum. Fransa'ya geldikten sonra bulduğum ilk işti ve 2 seneden fazla o işte çalıştım. Kuyumcuda çalışıyordum. Satış elemanı olarak. Ve hani bir yerden sonra evet sorgulamalar başlıyor. Zaten o bütün süreç boyunca sorgulamalar başlıyor ama bir şeyler için aslında buna katlanıyorsun. İşte ne bileyim düzen kurmam gerekiyordu. O arada işte evlendim. Bir ton masraf şu bu, hani yeni bir hayat kurmaca derken hani o süreçte bunu aslında kenara ittim diyelim bu düşünceleri. Ama sonrasında bu düşünceler geldi. Abi senin işin aslında bu değil. Abi sen hayatın boyunca bunun için mi uğraştın? Hani kendini bir şeylere adadın, bir şeyler yaptın. Neden o yolda ilerlemiyorsun? İşte bu yaşta bunu yapmazsan artık işte 35'inde 40'ında hiç yapamazsın. Şimdiden bir şeyler yapmaya çalışman lazım gibi gibi böyle bir yandan sorgulamalar başlıyor. Özellikle yaptığı işi sevmeyen veya iş ortamında mutlu olmayan insanlar bu rahatsızlığa daha meyilli oluyor. Rahatsızlık diye tanımlaması <laughs> birazcık üzdü tabii. Ama evet yani yaptığın işte mutlu değilsen, ya bu tamamen aslında beklentiyle de alakalı. Bazı insanlar için de hani iş iştir, ben işe giderim, paramı alırım ve işte hayatıma bakarım diye düşünen birçok insan var. Bu eğitimli kesimde de var, okumamış kesimde de var. Bazıları gerçekten işi hedefleri içerisinde değildir. Mesela işinden kazandığı parayla yaptığı şeyler biraz daha böyle hedefidir. Benim öyle değil tam olarak. Hani benim belli hedeflerim var ve onlara hani yaptığım işle hiç yaklaşmıyorum bile. Aksine hani çok vaktimi alıyor vesaire. O yüzden hani kendi yapmak istediklerime odaklanamıyordum vesaire derken benim için tam bir külfet haline gelmişti artık o iş. Ve hani bu sorgulamalar beni istifaya etti. Genelde benim yaş grubum, işte arkadaşlarım falan şu an bayağı işte bu moddayız gibi hissediyorum. Hayatı iyi gidiyor gibi görünen insanlarda da bu kaygılar olabilir. İşini gücünü yeni kurmuştur. Tamam, işi iyi gibi görünüyordur ama onun stresinin altında kaldığı yaşlar bunlar. İşte işini kurma aşamasındadır. Bunun verdiği stres. İşte ben mesela hani bu kanala bir şeyler yapmak istiyorum. Artık daha ciddi bir şekilde yapmak istiyorum. Bunun birazcık hani nasıl büyütebilirim, ne yapabilirim? İşte projeler, çok fazla projenin olması bile, bütün bu şeylerin birikimi aslında, bütün bu düşüncelerin, bütün bu toplum baskısı, fikirler, iş, güç, maddi kaygılar, gelecek kaygısı falan filan, bunların hepsi birleşip böyle 30 yaşında, 30 yaşını yaklaştıkça insanın böyle üzerine karabasan gibi çöküyor. Bir yandan da şöyle hissediyorum.
Sanki böyle hani 20'li yaşların başlarındayken böyle 25 bir eşik gibi hissediyorum. 25'i geçince insan aha işte 30'uma şu an 20'imden daha yakınım demeye başlıyor. En azından bende bu böyle oldu. Ama işte 26, 27, 28 bir de bizim şanssızlığımıza hani pandemiye denk geldi, böyle o arada hiçbir şey yapamama durumu vesaire derken sanki 30'da böyle bir rahatlama gelecek gibi <laughs> hissediyorum. Çünkü hep kafamda şey diyorum işte da abi 30 yaşıma geliyorum daha şunu yapmadım. 30 yaşıma geliyorum daha bunu yapmadım. 30 yaşıma geleceğim ve sanki bu sefer de orta yaşa doğru giden bir şeyin böyle başlangıcında olacağım ve sanki böyle 40'ıma gelene kadar bazı en azından 35'i geçene kadar hani 40'ıma 30'umdan daha yakınım diyeceğim zamana gelene kadar böyle sanki yeni gençlik gibi böyle yeni bir başlangıç gibi bir şey hissedeceğim gibi düşünüyorum. Belki de hiç olmayacak. Belki de iyice depresyona gireceğim bu süreçte, bilmiyorum. Ama en azından 29 yaşımda hayatımdaki bazı şeyleri değiştirme kararı aldım. En azından işte sevmediğim bir işte artık çalışmayayım. Kendi işimi birazcık yapmaya çalışayım. İşte şu an yeni yeni artık işte ya bir süredir aklımda vardı ama hani bir spora yazılayım. Şu vücudumu 30 olmadan bir toparlayayım. 30'dan sonra bunda zorlanırım büyük ihtimalle gibi düşünceler. İşte sağlığıma biraz dikkat edeyim. Bak işte en ufak şeyde eklemlerin ağrıyor, sırtın ağrımaya başlıyor. Bu artık normal değil. Kendine bakmalısın gibi düşünceler. Bunlar tam orta yaş düşünceleri bu arada. Muhtemelen 30'la 40 arasında bu tarz düşüncelerle işte daha sağlıklı yiyelim abi, sabah şunları yemeyelim abi, akşam belli saatten sonra yemeyelim abi gibi böyle düşüncelerle muhtemelen bu süreci geçireceğim. Allah'tan hani kellik yok. En azından o açıdan genetik olarak iyiyiz. Çünkü çevremdeki bazı insanlarda o da oluyor. İşte 20'li yaşlara ilerledikçe abi saçım dökülüyor, saçım kalmayacak, işte bir saç ektirsek mi? Saç ektirsek çok belli oluyor, şunu mu yapsak, bunu mu yapsak? Bir de hani relax tipler var. Onlar en iyisini onlar yapıyor. Hiçbir şeyi kafaya takmıyor, her şeyi olduğu gibi kabul ediyor. Yani bu kaygılar, bu düşünceler bence avantaja da çevrilebilir. Onları böyle bir motor haline getirebiliyorsak bence iyi. Eğer bunlar hayatımızı baltalayan bir seviyeye geliyorsa kötü. Peki ben bugün neden bundan bahsetmek istedim? İçimden geçenleri böyle rahat rahat söyleyebildiğim, yeri gelince eğlenceli konulardan bahsedebileceğim, yeri gelince gündemden bahsedeceğim, yeri gelince kafamı kurcalayan şeylerden bahsedeceğim. Tek başıma yaptığım bir formatım olmasını istiyordum ne zamandır. 30 yaşıma da yaklaşmışken, 29 yaşıma yeni girmişken bunu böyle yeni bir başlangıç gibi konuşmak istedim.
Sizle. Bu kadar basit. Neden hani kendi kanalıma koyduğum bir şey için açıklama yapıyorum ondan da emin değilim ama böyle hani böyle bir formatın ilk denemesini yapayım istedim. Yorumlarda böyle bir format işte hoşunuza gitti mi gitmedi mi, gider mi gitmez mi, benimle paylaşırsanız mutlu olurum. Gerçekten mutlu olurum. Eğer kanala abone değilseniz kanala abone olmanızı, eğer videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamanızı isterim. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.